Aşkım, sence ne zaman hamile kalırız? Var mı bir tahminin mesela sence?
Ee, Vallahi kırk beş dakikaya havaalanında oluruz. Yani <laughs> tek tahminim bu.
TikTok diyor ki next week baby boys. Bir değil iki.
Next week mi?
Next week mi?
Hamile kalma mı next week? Herhalde yani.
Ha, bir dakika. <laughs> Aa, e, haf evet.
Haftaya ikizlere hamile kalıyorsun.
O zaman şey, biz çalışmalara başlayalım yani.
Bozma.
<laughs> Hani haftaya hamile kalıyorsam. Bilmiyorum. Eğer böyleyse, eğer TikTok doğru bildiyse bundan takribi dokuz ay on gün sonra TikTok haklı çıkacak mı? Bu video burada kalsın. Hep birlikte görürüz. Öyle bir şey olabilir mi? Baby boys bu arada iki, iki tane mi?
Ya da üç.
Ya da üç tane. Büyük düşündü. Ne dersin peki, sevinir misin buna?
Boys. Yorumsuz.
Aşk olsun.